Y K S iki bin yirmi dört tayfa üniversiteyi kazanan arkadaşlarımı e, tekrar tebrik etmek istiyorum. E, bundan sonra ne yapacağız? Evet, on dokuz yirmi bir Ağustos tarihleri arasında elektronik kayıt E-Devlet üzerinden nasıl yapılacağını anlatmıştım. Bir video var, tekrar anlatacağım. on dokuz yirmi üç Ağustos tarihleri arasında da yüz yüze kayıtlar yapılacak. Onun için de hangi belgeler gerekiyor, onunla ilgili video çekeceğim. E, hemen hemen aynı tarihlerde geçen yıl böyle olmuştu. K Y K yurt başvuruları başlayacak ve e, onu da yine E-Devlet üzerinden yapacağız. Onu da uygulamalı olarak sizlere anlatacağım sevgili arkadaşlar. E, artık kayıt yaptıktan sonra üniversiteli olduğumuz için e, burs başvurularına e, katılabileceğiz. E, bunlar başladı zaten. E, vakıf bursları başladı. Ha, K Y K burs başvurusu da Ekim sonu Kasım başı gibi yapılıyor sevgili arkadaşlar. E, önemli uyarım şu. Bundan sonra üniversitenizle ilgili iş ve işlemlerde e, yani K Y K yurttur, burstur, onda genel, Türkiye genelidir, ortaktır. Başlangıç ve bitiş tarihleri ortaktır. Başvuru tarihleri ortaktır. İşte belge tarihleri ortaktır. Ama üniversitelerle ilgili iş ve işlemlerde her üniversitenin, yani her yiğidin yoğurt yiyişi farklı olduğu gibi her üniversitenin de iş ve işleyişi farklıdır. İstediği belgeler farklıdır. Kayıt tarihleri farklı olabilir. Ders kayıt tarihleri farklı olabilir. Üniversitelerin açılma tarihleri farklı olabilir. Yani bunlar işte Hüseyin'in üniversitesi şunu istiyormuş, işte Ayça'nın üniversitesi bu tarihte yok. Artık senin üniversiten var. Nedir? Mesela Konya Selçuk. Giriyorsun abicim sitesine. Yüz yüze kayıt yapacak için, yapmak isteyenler için konuşuyorum. Üniversitelerin istediği belgeler farklı olabiliyor sevgili arkadaşlar. O yüzden yani hangi belgeyi götüreceğiz hocam? Bunu üniversitenin sitesinden öğreneceksiniz. Üniversitelerin ders kayıt tarihleri farklı olabiliyor. Hani dedik ya yüz yüze on dokuz yirmi üç diye. Ama atıyorum mühendislik fakültesi diyor mesela on dokuz yirmi iki gün veriyor. Ya da atıyorum işletme fakültesi yirmi yirmi bir diyor. Bunları da mutlaka kontrol edin. Ee, yani Allah korusun kayıt tarihlerini kaçırırsınız. Üniversitenizle ilgili ders kaydı, normal kayıt, ders başlangıcı, ders kesimi, ders seçimi, yani ne varsa artık bundan sonra adresiniz üniversitenizin sitesi, duyurular kısmına bakıyorsunuz. Yani K Y K ile ilgili, e, burslarla ilgili bunlar Türkiye genelidir. E, Kırıkkale'dekinde aynıdır başvurusu, Ağrı'dakinin de aynıdır, Trabzon'dakinde de aynıdır. Ama üniversite ile ilgili işlemlerde tekrar söylüyorum, üniversite sitesini takip edeceksiniz. E, diğerlerini genel duyuruları ben sizlerle zaten an be an paylaşıyorum sevgili arkadaşlar. Kanalı takip etmeniz yeterli olacaktır. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. E, ben soruları okuyorum sevgili arkadaşlar, merak etmeyin. Onlarla ilgili toplu bir video paylaşacağım sizlerle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.